Kapıları çalan benim. Kapıları birer birer. Gözünüze görünemem. Göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir on yıl kadar. Yedi yaşında bir kızım. Büyümez ölü çocuklar. Büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce. Gözlerim. Gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül. Bir avuç kül oluverdim. Külüm havaya savruldu. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Benim sizden kendim için hiçbir şey istediğim yok. Şeker bile yiyemez ki kağıt gibi yanan çocuk. Çalıyorum kapınızı. Teyze, amca, bir imza ver. Çocuklar öldürülmesin. Şeker de yiyebilsinler. Şeker de yiyebilsinler.